Karataş Çavuşlu Mahallesi'nde elcilik yapıyorum. Mevsimlik işçisiyiz. Bizim burada sorunumuz kamp. Suriye'den gelen vatandaşlarımız, arkadaşlarımız, akrabalarımız onlara kamp yapıldı. Biz de onlar gibi bizlere de kamp yapılmasını istiyoruz.
Mevsimlik tarım işçileri insanca yaşamak istiyor. Adana'nın Karataş ilçesine bağlı Çavuşlu köyündeki D S Y'ye ait sulama kanalının etrafındaki çadırlarda yaşayan tarım işçilerinin yanına giden C H P Adana Milletvekili Ayhan Barut, Türkiye'de büyük bir deprem felaketinin yaşandığını anımsatarak deprem mağdurları çadır bulamıyor, çadırlarda yaşayan tarım işçileri de büyük sorunlarla karşı karşıya, iktidarın bu sorunlara çare bulması gerekiyor diye konuştu.
Ülkemizde büyük bir deprem yaşadık. Deprem bölgesinde yaşayan vatandaşlarımız çadır bulamıyor. Burada da tarım işçileri, bu çadırlarda yaşayan tarım işçileri çok büyük sorunlarla karşı karşıya. İktidara çağrımız, bu sorunların tamamına çare bulun. Bu sizin görevinizdir.
Elektrik ve sularının olmadığını belirten tarım işçileri sorunlarına çözüm istedi.
Elektrikimiz yok, su yok. Şu gördüğünüz kazandaki kaynanan su bayan kaynamış ki işçiler geldi bu bu şey bu suydan banyo yapacaklar. Elektrik olsaydı şöyle sorun çekilmezdi. Kazanda kazanırdı, çamaşır makinesi çalışırdı. Ama bu su üstü hep kirlenmiş. Adamlar gelip bu, bu sudan banyo yapacaklar.
Ne istiyorsunuz?
Abim bizim önce devlet büyüklerimizden bizim sorularımıza bir sorun çözüm bulsunlar. Elektrik istiyoruz, su istiyoruz, e, konteyner istiyoruz, güzel bir yaşam istiyoruz. Biz mevsimlik işçisi sahipsiziz. Kimse bizden ilgilenmiyor. Biz devlet büyüklerimizden, bakanlardan, Cumhurbaşkanlığından, yani devlet büyüklerinden bunları istiyoruz.
Konte
Çocuk ok- çocuk okulu, sağlık için burada bir sağlık kabini, yani sağlık kabini olsa, yani yeter ki bizim burada kamp gibi bir şey. Çadır yaşamı sıcaktır. Ee, yağmurda su basıyor çadırlara. Ee, nasıl size söyleyeyim? Doğru düzgün lavabolarımız yoktur. Ee, her şeyimiz eksik var.
on altı yıl oldu buradayım. Muhtar karşıyor. Elektrik vermiyor. Kimse bize elektrik vermiyor. Çocuklarımız cahil olmuş. Okula gitmiyorlar. Servis yok. Su içtiğimiz su kanallardan içiyoruz. Abi görüyorsun.
C H P Adana Milletvekili Ayhan Barut ise tarım işçilerinin sağlıktan eğitime, barınmadan ulaşıma her konuda sorun yaşadığını aktardı.
Ülkemizde genellikle mevsimlik tarım işçileri çalışmak için, ailesini geçindirmek için memleketlerinden diğer illere göç ederler. Ülkemizde ailesiyle birlikte göç eden mevsimlik tarım işçileri gittikleri yerlerde ekonomik ve sosyal sorunlarla karşılaşıyorlar. Bunlardan bazıları işte barınma, ulaşım, eğitim, sağlık, temizlik gibi sorunlar yumağıyla iç içerisinde yaşıyorlar. Bir bugün de burada Adana'nın e, Çavuşlu Çadır kentindeyiz. Yaklaşık iki yüz civarında çadır kent, bin kişinin üzerinde yaşayan yurttaşlarımız var. Çok çeşitli sorunlarla karşı karşıyayız. Bugünün ülkesinde, gelişmiş dediğimiz ülkesinde bu manzarayla karşı karşıya kalmak gerçekten bizleri son derece üzüyor. Buralarda sağlıklı bir yaşam yok. Barınma alanları çok kötü. Özellikle çadırlarda, baraka dahi olmayan çadırlarda yaşıyorlar. Konteyner istiyorlar, elektrik istiyorlar. Elektrik hiç yok. Ee, özellikle çocuklarımız ve ailemiz akşam olduğunda karanlığın içerisinde kalıyoruz. Bizim için çok zor yaşam şartları oluşuyor diyorlar. Bu isteklerinde haklıdırlar. Bu isteklerinin bir an önce çözülmesi gerekmektedir.